Merhaba çocuklar. Sizce ben hangi meyveyim? Bir düşünün. Kahverengi. Evet, doğru bildiniz. Ben bir cevizim. Sizce ceviz hangi organa faydalı? Hmm, cevizi açtığımızda böyle içinde kıvrım kıvrım olur. Aynı üstündeki gibi. Evet, beynimizde de kıvrım kıvrım olur. Demek ki beynimiz, ceviz beynimize çok iyiymiş. O zaman her sınavdan önce bir iki tane ceviz yiyelim. Görüşmek üzere. Hoşçakalın.
Merhaba, benim adım Üzüm. Benim dört rengim vardır. Kırmızı, siyah, yeşil ve sarı. Ben E vitaminden elli, C vitaminden otuz kat daha fazla antioksidan içeririm. Ben kanserden korurum. Üzümün tadı çok tatlıdır. Ayrıca çok, çok sağlıklıdır.
Lahana kalp sağlığına iyi gelir. Kötü kolesterol seviyesini azaltır. Kan basıncını düşürür. Kanserle mücadele eder. C vitamini içerir. K vitamini kaynağıdır. Çok güzel dolmaları alır.
Merhaba, ben patates. Cilt sağlığına iyi gelirim. Kırışıklıkları ve siyah lekeleri gideririm. Cildi, tem cildi temizlerim. Saç sağlığını korurum. Ener enerji veririm. En çok Anadolu, İç Anadolu bölgesinde yetişirim.
Benim adım Şeftali. Ben en çok Bursa ve Akdeniz bölgesinde yetişirim. Bol miktarda C vitamini, A ve B vitamini doluyum. Sindirim sistemini güçlendirir. Kansere karşı korurum.
Merhaba, ben Portakal. Portakalın faydalarını anlatıyorum. Kan basıncını düzenler, kolesterol seviyelerini düşürür, kalp sağlığını teşvik eder, diyabet tedavisine yardımcı olur, cilt yaşlandırmasını geciktirir, böbrek taşlarını önler, anemi tedavisine yardımcı olur. Güney Anadolu ve Doğu Karadeniz, Rize çevresi, kıyı Ege'nin Güney Akdeniz çevresinde yetişir.
Ben karpuz. Bir porsiyon karpuz günlük C vitamini ihtiyacının yüzde on altısını karşılamaktadır. Susuzluğa çaredir. Cildi nemlendirip saç hücrelerini geliştirmektedir. Sizi seviyorum. Her yaz karpuz yiyin ve tüketin.
Merhaba, ben Portakal. Turuncu rengimle sevimli mi sevimliyim. İçinde bulunan C vitamini ile sizleri gripten korurum. Kış günlerinde beni evinizden eksik etmeyin. Nezle, grip denememiş. Portakal yiyen görmemiş. Antalya'nın güzeli kışı bize sevdirmiş.
Hi, I am M. Apricot. I am yellow and orange. I am good source of vitamin A, C, E, and K. I grow up in the Med- Mediterranean region, Marmara region, and Malatya.
Ben incirim. En çok Ege bölgesinde yetişirim. B üç, B altı, B iki ve K vitamini içermekteyim. Yüksek tansiyonu da düşürürüm. Kalbe iyi gelirim. Kanseri önlerim. İşte şifa deposu olan inciri tüketmek için vakit kaybetmeyin.
Hi, I am M. Apricot. I am yellow and orange. I am good source of vitamin A, C, E, and K. I grow up in the Med- Mediterranean region, Marmara region, and Malatya.
Merhaba, ben Portakal, turuncuyum. İyi bir C vitamini kaynağıyım. Akdeniz, Doğu Karadeniz ve Güney Anadolu'da yetişirim.
Benim adım Patlıcan. Şimdi patlıcandaki sağlıkları söyleyeceğim. Kalp sağlığını geliştirir. Patlıcandaki lif sindirim sürecine yardımcı olmaktan daha fazlasını yapar. Aynı zamanda kalp sağlığınızı iyileştirmenize yardımcı olur. Kanser karşı koruyucu, anemi önler, sindirime yardımcı, kemik sağlığınızı geliştirir. Patlıcanın en çok yetiştiği bölgeler Akdeniz bölgesidir.
My name is Pomegranate. Bol miktarda C vitamini, polifenol, demir, potasyum içerir ve bağışıklık sistemini kuvvetlendiririm. Ayrıca kolesterol ve şekeri dengelerim. Kanser hücrelerinin gelişmesine engel olurken kalp sağlığının korunmasına da yardımcı olurum. Ülkemizde en çok Denizli ilinin Irganlı kasabasında yetişirim. İsmim Kur'an-ı Kerim'de geçtiği için halk arasında cennet meyvesi olarak bilinirim. Günlük olarak tüketildiğimde yorgunluğu giderir, zindelik veririm. Ayrıca kaynatılıp koy, koyulaştırılarak, koyulaştırılarak çorba ve salatalarda sos olarak kullanılırım.
My name is Apricot. Malatya'nın meşhur meyvesiyim. A, C, E, K vitaminlerini içeririm. Ayrıca bakır, potasyum, fosfor ve zengin mineraller içeririm. Görme yeteneğini geliştiririm. Karaciğer hasarını önler, kalbinizi korurum. Ben çok faydalı bir meyveyim. Beni bol bol tüketin.
Karalahananın faydaları: Cilt, diş ve kemik dokularının sağlamlığı artırır. Vücuttaki zehirli maddelerin uzaklaştırılmasını sağlar. Kansızlık fay, kansızlıkta faydalıdır. İdrar söktürür ve kabızlığı giderir.
Kivi kırışıklıkları azaltır, yaşlanmayı önler, sivilceleri giderir, cilde parlaklık sağlar, kalp sağlığını korur, sindirim sistemine iyi gelir, kabızlığı önler, cilde C vitamini kazandırır.
Karalahananın faydaları: Cilt, diş ve kemik dokularının sağlamlığı artırır. Vücuttaki zehirli maddelerin uzaklaştırılmasını sağlar. Kansızlık fay, kansızlıkta faydalıdır. İdrar söktürür ve kabızlığı giderir.
Merhaba, ben ıspanak. Koyu yeşiliyim. İ bir, A, C, D ve K vitamini kaynağıyım. Türkiye'nin her yerinde yetişirim. Sindirim sistemi ve mideye faydalıyım.
Hello, I am a watermelon. I am red and green. I am rich in vitamin A, C, B six. I grow up in Southeastern Anatolia, Middle Anatolia and Aegean region.
Erik kurak ve çok sıcak yerler hariç her yerde yetişir. İçerisinde A, B, C vitaminleri vardır. Kansızlığa çaredir. Yüksek miktarda lif içerdiğinden bağırsaklar için iyidir. Ka- karaciğer dostu, akciğer için faydalıdır.
Karalahananın faydaları: Cilt, diş ve kemik dokularının sağlamlığı artırır. Vücuttaki zehirli maddelerin uzaklaştırılmasını sağlar. Kansızlık fay, kansızlıkta faydalıdır. İdrar söktürür ve kabızlığı giderir.
Merhaba, ben Havuç. Turuncuyum. İyi bir, A, C, B altı, E, K vitamini kaynağıyım. Akdeniz bölgesinde yetişirim. Gözlere ve kansızlığa iyi gelirim.
Nemli ve humuslu topraklarda yetişirim. Ilıman iklimlerde yetişmeye uygunumdur. Magnezyum, çinko, potasyum, demir ve kalsiyum içeririm. Benim adım Fındık. Bence beni yemelisin. My name is Nuts. I think you should eat me.
Çankırı kavunu faydaları: Bağışıklık sistemini güçlendirir. Kalp ve damar sağlığını korur. Stresi azaltır. Göz sağlığını korur. Akciğer sağlığını korur. Kilo vermeyi kolaylaştırır.
Dut, kansızlığa iyi gelir. Hazmı kolaylaştırır. Vücuda kuvvet verir. Karaciğeri kuvvetlendirir. İştah açar. Barın, barındırdığı vitamin ve minerallerin yanında mikrop öldürücü özelliğine sahiptir.
Elma bağışıklık sistemini güçlendirir, kabızlığı önler, yaşlanmayı geciktirir, sinir sistemini korur ve kırmızı kan hücresi üretir. C vitamini kaynağıdır.
Lahanadır benim adım. C vitamini deposuyum. Aynı zamanda A, B ve E vitaminlerim vardır. Cilt, diş ve kemik dokularını sağlam, sağlamlaştırırım. Vücuttaki zehirli maddeleri uzaklaştırırım. Kansızlığa faydalıyım. Vücudun direncini arttırırım. Çok güzel de sarmam olur.
Bezelye. Göz sağlığını korur. Yüksek tansiyonu önler, bağışıklığı arttırır, kalp hastalığı riskini azaltır. A ve C vitamini bakımından zengin bir besindir.
Hi, I am broccoli. I am dark green. I am a good source of vitam- vitamin A, B six, B one, E and K. I grow up in Mediterranean region.
Merhaba, ben Armut. Sarı renkliyim. Ege, Marmara ve İç Anadolu bölgesinde yetişirim. Tok tutarım. A, B ve C vitaminlerinden zenginim. Mideye iyi gelirim.
Benim adım Ceviz. Ağaçta yetişirim ben. Beyine benzerim ben. Demir bakımından zenginim ben. Tadıma doyum olmaz. Günde üç defa ceviz yerseniz beyninize iyi gelirim ben.
Hello, I am strawberry. I am red. I am good. Source of vitamin B C K. I grow up in Mediterranean region and Marmara region.